Videoma hoş geldiniz. Bugün Stanley termosum için köpükten, strafordan bir koruma kutusu yapıyorum. Şu şekilde ölçülerim. Yüksekliği 30 olacak. 10 santim 10 santimde genişlik ve derinliği olacak. Parçalarım 18 36 bir tane, iki tane, 14 36 iki tane yanlara ve alt kapak bu şekilde. Kesmeye başladıktan sonra videoyu çekmeye başladım. 18 18 üst kapak olacak. 14'e 14 alt kapak olacak. Bu tam içine yerleşecek. Üst kapak dışarıda kalacak. Bunları bu şekilde ikişer santim oyuyorum ki birbirinin içine geçmeli olsun diye. Bunları oyarken falçata yardımıyla şöyle yavaşça fazla derine inmeden 2 santimden şu şekilde kesiyorum. Sonra da buradan 2 santim kesince burası bu şekilde çıkmış oluyor. Evet, straforlarımızı kesme işlemimiz bitti. Üst kapak, alt kapak, iki geniş yan ve iki dar kenar, yan kenar. Kapağımızı açıyoruz. Evet. Şimdi yapıştırma zamanı.
Kutumuzun yapıştırma işlemi bitti. Şimdi evde bulunan arka tarafı yapışkanlı olan kaplama kağıdıyla kutumun dışını kaplıyorum. Şuradan bir çizgi olarak alttaki yapışkan kağıdın arkasında bulunan koruma kağıdını kestim. Evet, köşede bitmesini istiyordum. Tam da köşede bitti. Şu köşeye 2 santim uzaklıktan keseceğim. Sonra şuraya köşe oluşturmak için tam çapraz keseceğim.
Evet, kutumuzun kaplaması tamamlandı. Altına da kapladım. Bu da kapağı. Onu da görünen yerlerini kapladım. Evet, 4 santim kalınlığı olan bir sıcak soğuk saklama kutumuz oldu. Sadece Stanley termos için değil, başka taşıyacağınız malzemeler olursa, sıcak durması veya soğuk durmasını istediğiniz malzemeleriniz varsa onları da onlar için de kullanabilirsiniz. Kapağını da kapatalım. Yükseklik 36 santim, genişlik ise 18 santim. 18 18 bir kare prizma oldu. Stanley termosumuzu içine koyup yaptığımız test videosunu da kanalımızda yayında olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayalım.